Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yılbaşına girdiğimiz için bir video atmak istedim arkadaşlar. 6 gün sonra yılbaşına gidiyoruz. O yüzden bu kostümle girdim oyuna. Aslında Buzz Işık yılıyla girecektim.
Batteries are fully charged and ready to go.
Ama Daryl'la girmeyi düşünüyorum. Aa, gel bizimle oynayalım. Neyse ki Stu. Bakın yılbaşı tatil kostümü yani. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi oyuna giriyoruz. Bugün çok heyecanlıyım. Ne olacak? 6 gün sonra yılbaşına giriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Dıdım, dananananinanam, dananam. Arkadaşlar, burada yeni gelen güncellemeyi de göstereceğim. Evet, yeni gelen güncelleme. Baz ışıklı. What's this? Ben kendime. Oh. Arkadaşlar, el sesimi duyduysanız biz bittik. Biz bittik. Abi yok ya, yapamayız. Berrau. Hadi bakalım. Piu piu piu. Böyle zehirlen. Piu piu piu. Tam da emoji atacaktım. Beni biliyorsunuz zaten. Bu ne? Kaç kaç bu? Hop. Ne yapacağız ya? Hop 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 hop. Hop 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 hop. Bizim buraya gelmemiz lazım. Çünkü ölüyor. İmdat. Abi daha karşıya Draco, Buzz Lightyear hepsi gelmiyor. Gelmez. Mis mis. Monster Father. En iyisi ben başka bir şey.
Bang. Glad you ain't my kid. For the colony!
Hayır tabii ki de.
Aw, too bad.
Bu.
Go, fetch! Sometimes you gotta fight.
Evet. Oh my goodness.
Hadi bakalım.
Here we go again. Why me?
Arkadaşlar ben YouTuber değilken diye hatırlıyorum. Bunları almıştım. Ya bakalım buraya. Bak kendime kalkan basarım ha. Beni delirtmeyin. Hop. Ha, you got spooked.
We made it, Spooky.
Bak sen bana onu ya. Keşke kalkan basaymış. Neyse başka takım arkadaşlarıma basalım.
I will haunt you.
Yes, spook. Piu, piu, piu. Sana kalkan veren mi? Yok. Ben kendime saklayacağım kalkanı. Aslında saldırıları. Hop, kalkan bastım. İyileştim. Piu. Ha, güzel. Free me, Spooky. Ya. Hadi sen de. Bari gelin bakalım. Hadi be şöyle bir iyiden bir kazanma gelsin ya. Yılbaşına geliyoruz sonuçta.
Costly mistake.
Costly mistake. Ne oldu? Ama vurma. Ha, you got spooked. Free me, Spooky. Hoppa. Böyle yenerler oğlum. Allah, ben kaçar. Hayır. Ya. I will want you. 6. Oy, 9 tane olur. Ya tüh size ya. Şunu aldırttınız mı gerçekten?
Sometimes you gotta fight.
Başka bir savaşçı alayım.
Juju is
Gonna get you. Ana. 40 karakterim olmuş. Arkadaşlar burada pizza Panet mi Janet mi? Öyle bir şey yanlış. Janet deyince aklıma gelen.
Ne alacağımı biliyorsunuzdur.
I'm high. You're low.
Yıl. O sırada oyuna para veren ben. Şaka yaptım. Janet bir numara olmak için elinden geleni ardına koymuyor. Bir numara. Elinden geleni koymuyor mu? Tövbe estağfurullah. Janet sen ne yapıyorsun Janet? Janet bir numara olmak için elinden gelenin ardına koymuyor. <laughs> Öte yandan akrobasi yetenekleri başını sürekli
Snack run! Fear the fang.
Arkadaşlar, benim en sevdiğim karakter nedir? Şimdi bu videoyu durdurun ve söyleyin. O 10 saniye veriyorum. Hazır mıyız? 3 baş 3 2 1 başla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hangi karakterdir? Yazdıysanız söylüyorum. Ve tabii ki de herkesin bildiği gibi Fang.
You'll get a kick out of Can I kick it?
Dusk.
Fantastic!
Peki benim en sevmediğim karakter nedir arkadaşlar? Evet. Şimdi yine size 10 saniye veriyorum. 3 2 1 başla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet. Söylüyorum. Tabii ki de Tik. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Bu ne? Bu ne? Şuna bak. Sen şu anda neyin üzerinde zıplıyorsun bu arada Tik? Arkadaşlar bakın. Deneyelim. Bakın deneyelim. Bir taraftan da gıcık. Arkadaşlar bakın. Atıyorum. Şuna bak, bombalar değmiyor. Arkadaşlar bakın birini atacağım. Durun. Allah nedir onu? Arkadaşlar bakın şöyle attım. Bakın çok az da vuruyor. Hem bu ulti ne? Kaç hasar verdi? 4000. Tabii max olduğumuz için. Şimdi 50 yapacağım. Oh, strike. Size bir şey diyeyim mi? Güzelmiş ya.
Güzelmiş o tipte. <laughs> Lafımı geri alıyorum. Ben şuraya yap. Ben şunu öldüreyim. Şuraya bomb yap. Şuraya atayım. Sen şuraya patla. Ben de şunu yapayım. Bak bak bak. Hiç değmedi. O işi de sinir bozucu. Ya. Neyse. Oğlum olmuş bizim video. Neyse. Bir tane daha savaş gerek. Ama robot savaşında değil. Şununla gerek. Elması kapıyorum. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Eskiden benim Carl'ım maksimum seviyede 10 seviyeydi.
The mystery of history.
Aga be. 13.000 kupalı zamanlarımı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Hatırlayanlar like atıp abone olsun. Sayınızı bilelim. En son yanlış hatırlamıyorsam 30 aboneydim. Şimdi dedim ki abi adamlar 1 milyon abone oluyor, ben nasıl 30 aboneyim? Arkadaşlar bak, bu sizin suçunuz. Bu sizin suçunuz. Abone olmuyorsunuz.
Cover the mystery of history.
Yoksa size böyle gece yatağınıza girip dar. Ana bana geldi. Hop. Bakın sizi o öldürdüğüm kişi gibi öldürüyorum.
Let's uncover the mystery of history.
Evet. Yanlış duymadınız. Buraya imzayı koyuyorum. Tik koydum. Bu bir imzadır.
No game. No, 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 no.
Ben az önce orada ne yapmaya çalışıyorum?
Geology rocks.
Wow.
I don't love this.
Da. Haydi. Oo.
Rocks speak to
Ne? Oğlum çekilin. Ben bunun kralıyım. Oo. Dön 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 dön. Hadi be. Hadi.
Carl is my name. Geology.
It's like it. Yes, I like it. Hayır, haydi.
The rocks speak to me.
Elmas toplasak ne olur? Hayır, yetişemedim. Ya 9 elmasları kalacaktı ya. Yetişemedim ya. Bugün yenilme günü. Bugün yenilme günü.
Carl is my name. Geology is my game.
Madem güzel bir şey ver ya. Ana ben uzun zamandır ben Leli ve Lavli oynamıyorum uzun zamandır. Haydi bakalım. Oynayarım biraz ya. Ana bu arada Grom da oynamıyor. Bir zaten oynamıyor. Bir seçtiğime pişman oldum zaten. Bana da everyone. Hadi bakalım. Yoruldum ya. Bizim karşı takımda yani Buzz var. Bir de Buzz Lightyear var. Toy Story. Bom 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 bom. Gelin buraya. Oğlum yarım ekmek lazım 75 milyon. Hadi. Hop. Hop. Hadi bir yana bir yana. Hadi bakalım. Ya herkes öldürüyor Buzz ya. Buzz Lightyear demek çok izlerdim. Daha doğrusu hiç istemezdim. Kaldırıyor. Kaldırılsın şunu. Hayır sen pompon yap yukarıdan. Ben böyle olurum. Hadi. Oh, helal helal.
Don't mess with the whistle.
Hadi. Ya bugün yenilme günü ya. Vallahi ben kaydı bitiriyorum ya. Of ya. Hadi arkadaşlar, bugün yenilme günü maalesef. Yılbaşı kutlu olsun. Yılbaşında tabii yeni bir video geliyor. Kim bilir belki yarın da gelebilir. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Ve bye bye.